Selam. Hoş geldiniz. Bugün 19'u La Liga mavilerinin ikinci günü. Ne geldi hiç bilmiyoruz ama kartlar yeterince ilginç. O yüzden eğlenceli. Henüz bence Lig 1'e göre özellikle. Lig falan da yoktu. O yüzden heyecanlı. Bakalım. Temennim asıl gelişim gelecek olması. İnşallah öyle bir şey olur. Şey oluyor. La Liga gelişimi, Lig 1 gelişimi vardı. Bütün liglere özel gelişim geliyor. Aa, şey gelmiş canlıya. Craft yapma o bayağı da ödülleri iyi. Bakın 83 üstü 2 oyuncu, 10 oyuncu, pick, 80 üstü 5. Burada iyileşmeye başlıyor. 50'de bir mavi veriyor size. Güzel. 86 üzeri 2, 85 üzeri 3. Bakın bir mavi daha 100'de. 84 üzeri 10. Paketler 100'den sonra güzelleşiyor. Benim önerim şu size. Eğer diyorsanız ki ben çok uğraşamam, FIFA'da çok bulunmuyorum. EA FC'de. <laughs> Şey yapın. Ne onun adı? Player pickleri yapın. Ama eğer diyorsanız ki ben bir sürü yapabilirim. Başında bayağı duruyorum. Onu yapın. Bu arada ben bugün girdim. Günlük kadro verme görevini yaptım. Siz de yapın lütfen. Bu çektiğim ikinci video geç çekebiliyorum. Ne geldiğini bilmiyorum ama günlük görevi şeyden yaptım. Web app'ten unutmayayım diye size de bu şimdiden hatırlatayım. Ona bakmayacağız bugün. Lütfen bensizken unutmayın. Sanki çok unutuyordunuz değil mi? Tamam. Devam. Başka bir şey yok. Crafting upgrade gelmiş. Gelişime bakacağız. La Liga'nın mavi yapma opsiyonu gelmiş. Süper. Eder Militao. Ha, bu ofansif gerçi. Bakın first touch, rapid ve yerden pas veriyor. O Rafinha gibi oyunculara daha çok aynen çok iyi olacaktır. Evet, 5 yıldız 5 yıldız oluyor. Çok da iyi statları oluyor. Bu kart müthiş olmuş. Muhtemelen pas artı şut veren kimyayı basarım ya da nişancı basarım. Cillop gibi kart. Me Oyunun en iyi kartı burada bakın. Bu kartı yapıp Guardian basarım. Dribbling artı pas veren. Siz de elinizde Mendy tutuyorsanız hemen satın ya da bunu geliştirin bence. Mendy her zaman oyunda çok iyi bir oyuncu. Muhtemelen zaten markette nadir olmuştur. Cancelo'ya bakalım. Cancelo da çok iyi bir ofansif back oluyor. Zaten öyleydi. Zaten paketlerde mavisi var ama onu çıkarmanız tabii olası değil o kadar. Bunu alıp kesici basabilirsiniz. Dinamo basabilirsiniz. Fıstık gibi oyuncu oluyor. Yerden hızlı pas çok iyi. Seri çok iyi. First touch çok iyi.
Dolayısıyla La Liga bayağı iyi olmuş. Diğerleri ben o kadar iyi olduğunu düşünmüyordum. Lig 1'in mavi geliştirmesinin o kadar iyi olduğunu düşünmüyordum. Bundesliga çok iyi değildi Goretzka dışında bence. O yüzden Lig 1 geliştirmesi iyi olmuş. Güzel. Şu ana kadar Crafting SBC gelmiş. Geliştirme gelmiş. Oo, Leverkusen'e özel mavi kumar paketi. Herkese Tah ve Tapsoba atacak SBC bu mu o zaman? Aynen. <laughs> İyi bir şey denk getirdiniz mi? Wirtz, Grimaldo, başka Frimpong size geldi mi? Yoksa herkes gibi Tah ve Tapsoba mı attı söyleyin. Tahminim öyle atacak çünkü hani <laughs> bakacağız. Ben de videonun sonuna koyacağım. Videonun sonunda iki tane paketim olacak. Biri dün koymam gereken La Liga mavisi, birisi de bu Leverkusen paketi olacak. 77 üzeri 5 veriyor. Artık 5 veriyor. Önceden 3'tü, çok iyi. Daha iyi yapmışlar. Bir nadir 3, 10 tane de sıradan oyuncu veriyorsunuz. Normal oyuncu çok iyi. Çokça yapabiliyorsunuz arkadaşlar, bunu yapın. Yoksa şeyi bekleyin işte. Şu player pick zamazingolarını bekleyin bunu. Bence. Ben öyle düşünüyorum. Yaya Toure gelmiş. Fiyatı 500-600K civarında, şeyle aynı. Normal gelen SBC'lerle Toure iyi bir kart. Defansif oyun tarzı yok. Ara pası var. Plasesi var. Serisi yok. Pili yok. Yani iyi derken belki biraz şey kalmış olabilir. Güncel dışı ama Toure'nin bir aurası var. Hani orta sahada hacim kaplamasıyla dev gibi olduğu için bir top kapma işinde iyi yani. Fiyatına bakmıştık. 500-600K civarı sekiyor. Bence iyi. Market fiyatını bilmiyorum ama ben fiyatını beğendim Yaya Toure'nin. Yapılabilir. Özellikle de La Liga bağlantısına ihtiyacınız varsa. Gölge basarsınız. Orta sahada box to box olarak oynatırsınız. Şutu da iyi Yaya Toure'nin. Onu biliyorum, eminim. Tabii ki şu an çıkan mavi kartların çoğu Yaya Toure kadar iyi en az. Ama bu bir hero. Ne olursa olsun 3 kimya falan. O yüzden bir tık iyi olabilir diye düşünüyorum. Aa, şey gelmiş. Showdown gelmiş. Marozsan. Dribbling'i işte diyelim. Pası çok iyi. Uzaktan şutu iyi. Hızı fena değil. Physical'ı çok iyi. Physical savunması da var. 10 numara oynayacak bir kart. Çünkü ara pası ve tiki takası var. Free kick'i var. Technical'ı var. Sıradan bir kart bence. Tüm diğer mavilere benziyor. Skill'i var. Fiyatı da bence pahalı arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Çok ilgileneceğinizi sanmıyorum. Çünkü rakibi de zaten Barcelona. Barcelona en iyi kadın takımı dünyadaki biliyorsunuz. Ve onlar için de Irene Paredes gelmiş. 4 yıldız 4 yıldız medium high. Boyu fena değil bu arada. Hani kadın stoperları kısa diye oynatmıyoruz ama boyu fena değil. Koundé'ye yakın yani, öyle söyleyeyim kıyaslaması açısından.
Fiziği düşük sayılır. O yüzden upgrade alacak gözüyle bakıyorum. Artı 2 alırsa bence buna kesici basabiliriz. Kesici basıp iyi bir stoper olabilir. Oyun tarzları kötüymüş. Kayma kötü. Kademe bayağı iyi bu arada. Ama Rakun ve kesicisi yok. Bence en iyi iki oyun tarzı bu. O ikisi yok maalesef. Uzun pası biraz pasör bir bek yani. İyi hava hakimiyetini telafi etmek için şeyi var. Aerial ve güçlü kafası var. O fena değil. Ama onun dışında driblingçi böyle çevik bir stoper arıyorsanız ideal olabilir bence. Bir saniye bekleteceğim. <clears throat> Tamam. Devam edelim. Başka 86 double geri gelmiş. Hala aynı şeyleri mi istiyor? Evet. Ben bunu şey olarak görüyorum. İki tane 85 buraya veriyorsunuz. Sonra 83'lerden kurtulma SBC'si olarak görüyorum. Size de tavsiye ederim. 83 bolca çıkıyor zaten. Buraya fırlatın fırlatın geçin arkadaşlar. Haftanın takımına fırlatmıyorsanız bence. 82 üstü bu bence dolandırıcılık. 82 üstü 5 tane La Liga veya işte Liga F oyuncusu veriyor. Ama 85'lik bir takım vermek buna da değeceğini düşünmüyorum. Ben sevmiyorum bunu. Kumar seviyorsanız deneyin ama bence bunu yapmak yerine normal player pick bile yapsanız daha iyi açıkçası diye düşünüyorum. Oo, bugün bir sürü şey gelmiş. Kubo da gelmiş. Kubo driblingi çok iyi, pası iyi, bitirişi iyi, fiziki fena değil. Pili var, serisi var, quick step var, first touch, yerden hızlı pası ve power shot'u var. Çok iyi görünüyor Kubo. Zayıf ayağı yok. Ben çok sevdim bu kartı şimdiden. Ve muhtemelen pas artı şut veren şu şeye basardım. Şu göz işaretli olan Deadeye basardım Kubo için. Oyun tarzları çok iyi. Bence oyunda çok iyi hissedecek. Koşu hızı düşük kalıyor öyle yapınca. O yüzden siz koşu hızı iyi olsun diyorsanız atmaca basabilirsiniz. Ama ben jump kullanıp muhtemelen işte o Deadeye basardım. Pas artı şut veren, öyle düşünüyorum. Zayıf ayağı yok. O yüzden çok iyi olmuş. Fiyatına bakalım. Fiyatı 2 kadro. Evet, bunun fiyatı iyi. Kubo çok iyi fiyatlı. Kadın showdown'lara kıyasla bence. Hele Marozsan pahalı olmuş bence. Şey de pahalı. Paredes de pahalı olduğunu düşünüyorum. Bunlar zaten ucuz kadrolar. 50-60K eder etmez bilmiyorum yani. O derece ucuz. Kubo ben yapmayı düşüneceğim. Hatta favoriler ekledim. Beğendim. Güzel, bugün bir sürü şey getirmişler. Şimdi bunu çektim. Bu kadar mı? Bu kadar. Şimdi sonuna da iki paket ekleyeceğim inşallah bu videonun. Çabuk bitirmeye çalışıyorum o yüzden sıkmayalım diye. Leverkusen paketi ve La Liga herhangi bir paketini ekleyeceğim mavilerden. Güzel gelişim, güzel görev, crafting upgrade güzel. Verimli bir gün.
Tamam diyoruz o zaman. Bugün geç çekebiliyorum videoyu. Ben de çok yoruldum. Yarın daha verimli olacaktır video açısından. Şimdilik kapatıyorum o zaman. Hadi iyi geceler diliyorum. Şimdi izliyorsanız dikkat edin şimdilik. Hoşça kalın. Yarın görüşürüz.